Hı? Hayrola çocuklar? Bu süngerden oda da neyin nesi?
Hı? Kurbağalar gibi düşük desibel sesleri duymanın bir yolunu bulduk öğretmenim.
Evet, bu müzik odasının tamamı bizim projemiz anlayacağınız.
Pekala, gösterin bakalım.
Aşkım ne yapıyorsun?
Hı?
Emiray çizgi film mi izliyorsun? Çizgi film mi izliyorsun? Ha, ne güzel. Dans ediyorlar. Aa, bu ne Emiray?
<laughs> Aferin çocuklar. Bu kadarını beklemiyordum doğrusu. Sesleri yutması için bütün bu sivri uçlu süngerleri yerleştirdiniz demek.
Amo de, Amo'ya el salla bakayım.
İyi düşünmüşsünüz.
Amo de. Amo. Amo. Ay dans et. <laughs> Hadi güzelce dans et. Ay canım oğlum benim. Bak bakayım bana öpücük at. Ay ne güzel dans ediyorsun. Bir tanem benim bir tane. Bitti. Evet.